Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün pazartesi ve ayın 13'ü, Mart'ın 13'ü 2023, Allah'ın izniyle bugün gene bir fincan kahve içtik ve yorumlayacağız. Genel bir fal topludur. Kim açarsan onundur. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesi için abone olsun sevinirim. Beni yalnız bırakmayın. Bir abone olsan, bir yorum yapsanız sevinirim. Hem de alma verme dengesi verilmiş olursunuz. Ve hepinizi çok seviyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin diyeyim. Bunun devamını görmek isteyen kişiler YouTube'da Falcı Anne Karışık Fallar'da bulabilir. Fincanınızı da gösteriyorum size. Küçük bir fincan ama yorumları çok. Önce söyleyeyim. Bir yolunuz var. Bu yolu düşünüyorsun, bir şehir dışına gitmek istiyorsun. Gidersin, biraz daha bekleyeceksin. Yoksa gidersin. Yolun açık ama beklemek zorundasın. Bir kişi sana sarılmış sıkı sıkı seni tutuyor. Sen diyorsun gideceğim, kızmışsın ama seni tutuyor bir erkek. Bir kişi önünden düz çökecek. Ya sana teklif verecek ya da özür dileyecek, seni üzmüş. Bir insanla barışıyorsun. El ele tutuşmuşsun, barışıyorsunuz. Bir kocaman bir kapı var senin önünden, bir yere gideceksin. Bu gidecek kişi Z ile M harfi isminden ya su isminden kişilere diyelim. Yani doğrusu diyeyim. Bir kalabalık var, bir düğündür. Allah'ın izniyle 2 aya kadar, yani Kurban Bayramı'ndan sonra 2-3 aya kadar 3 ay oluyor. Yani gerçekleşecek bu. Bir kuşunuz var, bak kapının ağzından haber verecek. Haber verecek bu konuşmadan, bu haberden biraz kızacaksın nedense. Diyeceksin ne çabuk oldu, ne çabuk böyle. Halbuki biraz geçecek, çok sevineceksin de. Diyeceksin çabuk, ben beklenmeden bir haberdir. Size gelecek, rahatlayacaksın bu haberde. Çok sevinecek bir haber olabilir. Biri hastadır da kalkıp gidip çalışıyor. Ne yapsan mecbur, kimse yok. Çalışmak tek evde odur. Biri yatıyor, çok hastadır. Allah selamet versin. Ama sanki böyle aşırı derece ağır bir hastadır. Bu kişinin isminden ya su isminden J harfi, sadece J çıkmış, başka bir yok bu hasta. Bir kapınız var, bu kapı sorunlu. Bu sorunlardan kurtulduğun gibi, bittiğin gibi sanki çeşmeyi açıyorsun. Nasıl suyu açıyorsun hemen oluyor. Aniden öyle olacak Allah'ın izniyle. Hızlı, temiz ve o kapı açılacak. Ama şimdilikten biraz sorun var.
Bir oturmuşsun, bir yere gitmek istiyorsun ama içinden gelmiyor. Diyorsun gideyim, gene duruyorsun. Gideyim gitmeyeyim tereddütte kalmışsın. Bir misafir geliyor, bayandır, zayıf boylu. Sen ona servis yapıyorsun. Bir kilolu bir bayan ona servis yapıyor. Bir de biri hastadır, sanki doktora gidecek, hamiledir. Yolu açık, hayırlı evladını kucağına alacak Allah'ın izniyle. Ve çok da cami gibi bir kapınız çıkmış, hayırlı kapıdır. Bir beklendiğin bir iş haberi olabilir. Hem yükseleceksin hem koltuğun çok güzel. İş koltuğun dört dörtlük olacak Allah'ın izniyle. Ayın çıkmış güzel bir aylar önündedir. Güzel aylar, seneler olur Allah'ın izniyle. İki tane güvercin arka arka haber getirir size. Bir iş koltuğundan oturmuşsun bir masada, sanki bir kişi önünden duruyor, senden bir şey istiyor. İkiniz biraz tartışacaksın ya da aranızdan tartışma oluyor. Ortağınız olabilir, ailede biri olabilir diyeyim. Kafan çok karışık karışık kafadasın canım. Herkes için bir kelime çıkmış içinden diyelim size doğrusu. Bir telefon haberi engellidir, bekliyorsun her yeri, ulaşamıyorsun bu kişiye. Nasıl ulaşacaksın bilmiyorsun. Çok üzgünsün. O kendisi sizi arayacak canım. Bir evde de biraz yastadır. Sanki vefat olanlar olmuş. Allah rahmet eylesin. Başlarınız sağ olsun diyelim canım. Bir de evde Allah'ın izniyle o kötü enerji bitiyor. Rahatlama olacak. Biraz korkunuz olmasın gibi diyeyim size. Bir yaşlı kadına bir demet bir şey böyle güldür, eşyadır nedir veriyorsun. Elinizdedir. Ve bir de bir gençtir. Yani parlak hayatı parlak görünüyor. Bu gencin başına şans geliyor, talih kuşu konuyor. Güzel bir iş eline geçecek, bir güzel bir şey yapacak. Bu kimse ondan beklendiğin haber duyacak ve gerçek inanmayacak. Bu iş eline geçmiş ve yükselecek, hayatta çok iyi olacak diyelim size canım. Üç kişilik bir metroya bineceksin, bir yere kadar gidiyorsun. Misafirlik olabilir, bir yere gidersin. İki tane bayan bir erkekle gidiyor. Bir de sıkıntınız var. Bu sıkıntılar bir kişi sebep olmuş, yılan gibi bir engel koymuş. Bu engel ne yapıyorsun? Bu yılan küçük bir yılandır. Ama engel çıkmış, engel olmuş. Sanki yolunuzu kesiyor. Bir türlü istediğini yapamıyorsun gibi bir durum var. Ama yaparsın, bu az bir zamandan bu sıkıntıdan kurtulacaksın. Rahatlama olacak umarım Allah'ın izniyle diyeyim size.
Güneşin çok parlak güzel günleriniz olacak ve hem güzel günler hem de bir devletten bir haber alabilirsiniz. Devletten bir haber alıyorsun, beklendiğin haber. Çoktandır bekliyorsun ama alacaksın. <clears throat> Onun sonuncusu. Küçücük bir selçen bir haber getiriyor. Sanki devletten haber getiriyor. Rahatlama olacak sizden. Beklendiğin bir hayır yapmışsın. O hayırı dağıtacaksın her tarafa. Biraz biraz yani bir şeyler dağıtacaksın. Arkadaşlar bembeyaz bir atınız görünüyor. Siz de görebiliyorsun belki. Bu at murattır. Güzel bir evliliktir. <clears throat> Yani evlilik, evlat, gelecek, mutluluk. Falda olsun, rüyada olsun at gördükten sonra hayra delalet eder canım. Değil mi? Yılanı görsen yılan kötü insandır, kötülük düşünendir. Böyle her şeyin bir balık görsen rızkı, nasiptir. Diyelim yani şimdilikten sanki de bize fal gösteriyordu. Bir evlilik var canım, bir evlilik var da belki baştan birbirinize tartışmışsınız, belki birbirinize kızmışsınız, belki birbirinize sorun yapmışsınız. Ama çok güzel, demek ki evlendiği zaman evlilikten keramet var demişler. Çok güzel bir evliliğiniz geçecek. Güzel yani bir uzun bir süre böyle güzel bir evliliğiniz geçiyor Allah'ın izniyle. Güzel de geçecek bu evlilik diyelim size. Bir de sanki çoktandır beklendin, artık fazla beklemek istemiyorsun. Bu erkeği bekledin, bekledin. Ne ondan sevgi geldi, ne cevap geldi, ne sana ilgi alaka gösteriyor. Diyorsun ki artık ben de beklemeyeceğim, onu hayatımdan çıkaracağım. <clears throat> Ben daha kendime, ben de bir hayat başlayacağım. Çok fazla bekledim, artık beklemek istemiyorum. Üstünden böyle bir ay var. O ay da hilaldir. Hilal aydınlıktır. Biraz su içtik arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir kişiyle özel evlilik yapıyorsun ama kimsenin haberi yok. Diyorsun ki kimse bilmesin. Bir bayan bir erkek evleniyor habersiz, kimse bilmeden ve çok mutlu el ele tutuşmuşsunuz. Ve bir müjde de size geliyor. Üç vade ile yemekli evinizden bir şenlik, bir yemek yapıyorsunuz. Kalabalıklar geliyor. Bu sevinç haber olabilir. Ya bir askerlikten gelecek, ya bir şey kazanıyor, ya kız veriyorsun, ya gelin getiriyorsun. Böyle yemekler, kabaklar, domatesdir, patlıcandır yemeklerle uğraşıyorsun. Artık dolma açıyorsun, artık ne yapıyorsun? Bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Yani de yapıyorsunuz.
Biri kraliçe gibiydi, varlıklıydı, çok mutluydu, değerliydi. Kapı dışarı görmemiş, doğru dürüst güneşi görmemiş. Şimdi durumu çok kritik olmuş. Yani bütün sermanı, servetini kaybetmiş gibi. Şimdi elinden küçük bir para ile mutlu olmaya çalışıyor. Ama görmüş kişiler yoksuzluğa girdiği zaman çok zor oluyor. Görmemiş kişiler varlığa girdiği zaman çabuk alışıyor. Bu da doğrudur. Bu çok üzgün, çok da şükür de ediyor. Oturuyor yerine. Çırpınıyor o 5 kuruşu da kazanana kadar, yapana kadar. Çünkü artık diyor ki ne yapayım, idare etmeliyim. Başka çarem yok. Aynen her tarafta ne yapıyorsun, ne kadar çaba gösteriyorsun. Hep bir parça bulut üstünüzden oluyor. Hep bir şanssızlık sizi buluyor. Bunun için ne yapacaksın bilmiyorsun. Çabalıyorsun, çırpınıyorsun. Bir sanki bir yüksek bir yere çıkmışsın, bir tepeye çıkmışsın. Bu tepeden görüyorsun, siz de görüyorsunuz. Sanki bir fırsat elinize geçiyor. 14 tane güvercinler de arkandan koşuyor. Bu fırsatları da çok güzel değerlendireceksin. Ve değerlendirmen gerekiyor, vazgeçmemelisin. Çünkü belki böyle bir şans önüne gelmez gibi çok güzel fırsatlar önüne gelecek. Her şeyi vazgeçiyorsun. Bir kızıl saçlı, saçlarını toplanmış uzun boylu bir bayan genç. Sanki her şeye rağmen yani her şeyi geriden bırakmış. Her şeyden vazgeçmiş. Ne kadar yükseklere çıksan da böyle salıvermiş gibi. Ama pişman olacak bu kişi. Güneşin çok güzel parlıyor ve bir haber alıyorsun devletten. Gerçekten bir devlet kapısı da var ve güzel haberler olur. Bir atınız Murat'tır biliyorsun. Çıktığını söylemişim. İkinci atınız görünüyor. Allah'ın izniyle muradına kavuşacaksın. Ve bir erkek çocuğun müjdesi olur birisine. Bir erkek çocuk müjdesi de vardır Allah izin verirse. Bir de çok arkadaşım sıkıntım var. Sanki hançerler batıyor, hançerler biri batıyor. Gece olduğu zaman nasıl sabah olacak, nasıl gündüz olacak bilmiyorsun. O kadar düşünce, düşünce, düşünce Allah bullak. İyilik hep yapmışsın, hep herkese faydan dokunmuş. İyilik yapmayan bir kişi yok. Çünkü insafın, vicdanın öyle. Biri gelmiş bir şey de almışsa, ne yapmışsa da illa senin faydan dokunmuş, husarın dokunmamış. Ama bakıyorsun kimse arkandan yok. Yani herkes nankördür, herkes Ne bileyim faydacıdır. Herkes bir maddi durum nerede varsa oradadır. Asillik kalmamış gerçekten. Eskiden asillik insan diyordu acaba filan kes kimin kızıdır? Kimin sülalesinden, kimden gelmedir? Ailesi asildir. Ama şimdi kim olursan olsun, istersen kim olsun, affedersiniz bir altın semer yani köpeğe tak, o köpek diyecek it ağa. Yani ismi değişecek, it ağa olacak. Böyle bir zaman olmuş arkadaşlar, kusura bakmayın. Bir aslan elini tutacak, seni ayakta tutacak, sana yardım edecek, hayatını kurtaracak, seni yerden kaldıracak, sana fedakarlık yapacak ve sen de ona karşılık veriyorsun. Karşılık da vereceksin. Çocukların oluyor boy boy arka arkaya Allah'ın izniyle. Bir de temiz bir haber alıyorsun. Önünden kocaman bir deniz var. Sanki denize düşmüş gibisin. Bu deniz sıkıntıdan kurtulmak, maddi manevi düzelmek, bütün sıkıntılar arkada geride kalmak ve tertemiz bir hayat, bir gelecek maddi manevi Allah'ın izniyle olacağına delalet eder. Yüz yüze göz göze bir kişiyle konuşuyorsun. Sanki böyle bir dans edersin. Ona bir teklif ediyorsun bir şey. Yani bir sürü kelimeler başından geçiyor. Onu gördüğü zaman sanki dilin tutuluyor gibi. Yani bu şey aklına gelmiyor. Bir erkek, bir bayan, bir çocuk bir yolculuk yapacak, bir yola gidiyorlar. Bir de sanki bu erkek o kadar üzgün de istemiyor bu bayanla gitsin ama mecbur kalmış gibi gidecek. Yani gidecek mecbur. Bir de bir sevdiğin kişiyle küstür bu kişi. Kocaman kocaman bir balıktır. Ağzını açmış böyle. Sanki nasibiniz böyle bu balığın ağzındadır. Bu balık yani bir kişinin ağzından. Bir kişi size bir şey yardım ederse rızkınız bol olur. Ve etmezsen böyle bir ağzındadır. Bu aile büyüğünüz biri olabilir. Size destek ve yardım edebilir canım bu kişi. Bir de arkası dönük bir bayan var. Bayan sanki ayaklarının üstünden duruyor da. Üç vade var. Haber bekliyor. Bir kişiden çok küstür. Çok kızmış, çok küsmüş. Ama diyor ki ben kimseden fayda istemiyorum. Kimsede destek de istemiyorum gibi bir durumdadır. Bir üç vade ile ona bir destek gelecek, ona bir yardım gelecek, ona bir yardım dokunacak.
Bir üçüncü kişi her zaman gelmiş aranıza girmiş birisinindir. Bu kişi üçüncü kişi var. Bu üçüncü kişi sizi ayıran üçüncü kişi. Yani eski ya eski eşindir ya eskiden kalan biridir. Ama bu kişi sizinle yeni birbirinizden ayırmış gibi duruyor. İkinizi birbirinden uzaklaştırmış gibi. Bir de kalbin çok kötü kırılmış canım. Sanki biri kalbini paramparça olmuş gibi 3 defa kalbin kırılmış, bir defa da değil. Her kimin elini tutmuşsa seni üzmüş, seni kırmış, yarı yolda bırakmış. İki kişidir seni kıskanan bayanlardır. Bu bayanların isminde K ile Z birisi, birisi de M harfi olan bayanlardır. 25 yaşlarında, 24, 23 bu yaşlardan sizi çok kıskanan insanlardan biridir. Bu iki bayan sizden kıskanıyor ama size ne yapmışsa, ne zarar vermişse aynısı görecekler, size söyleyeyim yani. Bir erkek sizden kızmış ve küstür ve sanki dünya yıkılmış başına, bir dere başında düşünüyor, taşınıyor. Sanki böyle yas içinde ama sizden darılmış, ayrılmışsınız. Bu ayrılık ikiniz içinde sanki böyle mezar olmuş gibi hissediyorsun. Ne geceniz gecedir, ne gündüzünüz gündüzdür. Bir bayandır, iki erkek seviyor. İki erkek arasından kalmış. Acaba ikisiyle konuşuyor ama ikisini gerçekten ne bırakıyor dokunsun, ne bırakıyor yaklaşsın, ne bırakıyor bir şey. Yani acaba hangisi ona iyi gelecek şimdi denemede? Yani hangisi bana iyi gelecek, hangisi bana iyi olacak, ben onu tercih ederim gibi. Bir de ağacını elinden dikiyorsun, meyvelanıyor. O meyveler dökülüyor. Yani evlatlarınız olacak. Bu evlatların faydaları size dokunacak Allah'ın izniyle. <clears throat> Acele ediyorsun rüzgar gibi bir kişiye yetişmek istiyorsun ya da yetişeceksin. Yani böyle acele ediyorsun. Aşırı derece bir erkektir. Sanki her şeyi bu elinden kaçırmamak gibi. Biraz sabır et, biraz rahat ol, her şeyi olacak. Varacak. Yuva kuruyorsun, yuvanız böyle yavaş yavaş kökleniyor. Tabağınıza bakacağız arkadaşlar ve tabağınıza bakıyoruz. Bir boşaltacağız.
Ha, dökülüyor. Sıkıntılarını dökeceğiz. Allah izin verirse döktük. Ha, döktük yani. Biri çok konuşmuş. Bir kişinin kulağı sizden haber bekliyor. Önünüzden aydınlık var. Bir erkek çok sigara içiyor. Sanki böyle kafası allak bullak. Bir korku içindedir, bir paniktedir. Nedense bu korku, panik ne içindir bilemiyorum. Bir yılan var. Bu yılan sanki iki başlı yılan gibi görünüyor. Yani her zaman nerede olursan olsun böyle aklı fikri kötülüklerden. Bir kişi sanki böyle bir ışık eline almış yürümek istiyor. Çünkü önü karanlıktır, zorluktur, zorluğa girecek. Bir çanta sırtındadır, devam etmek istiyor. Arkasından 3-4 kişi gözü yolundan. O ekmek vermesen bunlar aç kalır. Yani sanki bunların kaderi bu erkeğin elinden ailesi olabilir. Bir gözyaşı var, bu gözyaşı yanaklardan doğuruyor. Bir de bir kişi sanki kendini aldatmış gibi hissediyor. Bir sanki dua geliyor size. Bu dua size çok hayırlı gelecek. Rahatlayacaksın, rahatlama var. Birisinin elinden siz de görüyorsun. Dolu dolu eşyadır size getiriyor, kapının önündedir. Sen neden zahmet ettin, ne için yaptın, ne için söylüyorsun? Size yardım etmek istiyor. Siz de gurur yapıyorsun, egoun yapıyorsun, diyorsun istemiyorum. Yani geri çevirmek istiyorsun, ayıptır. Akrabandır ama kendine inat yapmışsın. Sanki diyorsun istemiyorum, götür. Önünden güzel bir aydınlık olacak. Bir telefon haberiniz var. İş telefonu olabilir. Sıkıntını döktün zaten ve görüyorsun nazarda var. Beyaz güvercini şimdi gelmiyor, gelecek. Sen bir şey birisinin eline veriyorsun ama dibini sen de tutuyorsun. Ya taşıyamıyor ya da çok ağır geliyor ona. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Rabbim sizinle olsun. Beni yalnız bırakmayın. Takip edin, yorum yapın, destek verin, abone olun. Alma verme dengesi için hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok